Hanımlar beyler herkese merhaba. Ee, narsist gördüğünüzde U dönüp kaçın dediğim videoma bir cevap gelmiş. Hemen ona istinaden bir şeyler söylemek istiyorum. Onlarınki de can değil mi? Nasıl iletişim kuracağımızı öğretin demiş birisi. Şimdi narsistik kişilik bozukluğu ciddi bir tanıdır arkadaşlar. Yani bu bir psikiyatrik bozukluktur. Ve buradaki kişilerin en önemli özelliği ise sorunu kendilerinde bulmamaları, yani kendilerinde hata görmemeleri. Yani bir terapiden verim almak için içgörüye ihtiyaç var. Yani sen kendinde bir sorun hissedersin ve yardım almak istersin. O zaman okeydir. Yani biz o zaman bir psikologla, bir psikolog, bir psikiyatrist yardım edebilir. Şimdi bu hastalıkta e, yardım istemedikleri için, yani bir sorun görmedikleri için en önemli sıkıntıyı partnerler, sevdikleri insanlar yaşar. Çünkü onlar bir sıkıntı görür ama partnerleri görmez. Bu noktada da sorun bende değil, sende, sen git tedaviye gibi e, çözümler önerirler. Yani iletişim bozukluğunun temeli sağlamdır arkadaşlar. Yani çocukluktan itibaren gelir ve sorun hissetmeyen kişiye de ne siz ne de biz yardımcı olamayız. Bu nedenle hani bir laf var ya, hani hasta olan hasta kişinin hasta ettikleri e, seanslara gelir diye, işte narsistlerde böyledir durum.